altı iki kazandı. Puan farkı şu an iki. Maç fazlasıyla tabii. Bu maçı kazanmamız lazım. beş puanı devam ettirmemiz lazım.
Hareketi.
İnşallah da kazanacağız. Duran top.
Barış Salih savunmada uzaklaştırıyor.
Kaleci son anda çıkardı.
Bodrum Kulübü savunması.
Skor tahminim Bodrumspor sıfır, Galatasaray üç. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ecan'ın pası Mertens'e. Mertens ortaları gol pozisyonu dokunamıyor.
Osimhen dokun artık, dokun artık Osimhen be.
Osimhen dokunamadı.
Dokun golle başlayalım ya. Oğlum be, yürü be oğlum be.
Sağ kanattan devam ediyor Yunus'a. Yunus Gökdeniz peşinde.
Hadi oğlum Yunus.
Yunus ikinci rakibi. Yerde buldu kendini.
Çıkar şu topu ayağından be. Çıkar artık ayağından be.
Yunus. Ters kanada doğru. Şalay cezaları içinde.
Yap oğlum.
Şalay orta ortaladı.
Yap ortanı. Yok mu kimse?
Barış Alper'e gelmedi.
Vur oğlum.
Feride geçmedi. Yunus ikili mücadeleyi kazanamıyor.
Yunus çok oynuyorsun topla.
Gökdeniz Barış Alper.
Kötü başladık abi.
Freddy.
İki top yapamıyoruz ya.
Slavko Dimitrov cezaları içinde. Dimitrov soluna çekti. Sara karşısında.
Ya pozisyonumuz yok ya.
Önü kapandı.
Maç bitti.
Freddy'ye döndü.
İlk yarı bitti neredeyse.
Freddy götürüyor. Freddy. Freddy. Sera'nın üzerine.
Bir de pozisyon veriyoruz üstüne. Küçük maçlara konsantre olmamak bizi öldürecek ya.
Freddy araya girmek istedi, başardı.
Rezil top oynuyoruz ya.
Freddy.
Adamlar Bodrum'a pozisyon veriyor. Böyle bir şey yok ya.
Cezalara girdi. Yunus açıladı. Yunus şut pozisyonu.
Vur artık ya. Vur topu eve mi götüreceksin? Ulan çıkar şu topu ayağından be.
Barış Alper. Mücadele arayışında Galatasaray. Ve daha önce sarı kartı olan Ege kırmızı kart. on kişi Bodrum Futbol Kulübü.
Kırmızı kart çok doğru karar. İlk sarı kartı hatırlamıyorum ama bu net sarı kart.
Başta Bodrum'da ilk yarı tamamlandı sevgili seyirciler.
Abi ilk yarı tam anlamıyla hayal kırıklığı. Yani bu sezon Galatasaray'ın kaleye şut atmadığı, pozisyona girmediği bir ilk yarı hatırlamıyorum.
İlk yarıda gol sesi yok.
Gerçekten rezil bir futbol.
İlk yarı skoru sıfır sıfır.
Adamlar on kişi kaldıktan sonra bile oyunu yıkamadık yani. Onların pozisyonu var, Galatasaray'ın pozisyonu yok. Rezalet.
Ege Bilsel kırmızı kart gördü.
Yani ikinci yarıda Okan Buruk'un bir şeyler yapması lazım. Yoksa bu maçtan hayır yok.
Bodrum Futbol Kulübü.
Görüşürüz.
Şahin Yunus'a Sara pas bekliyor.
Ya. Bugün bizi on kişi oynattın Yunus ya.
Değil karşısındaydı. Mertens'e. Ortası orta geliyor. Bir gol! Galatasaray bir sıfır önde.
Buraya kadar heveslenin. Burada iş biter. İşte bu ya. Kötü oynarken de kazanırız abi.
İkinci yarıda görev almaya başladı.
Yeter ya.
Galatasaray.
Yeter, öldük bittik ya. Yeter, atın şu golü ya. Mişi Batshuayi mükemmel uzatıyor kafayı. Gol be.
Dimitrov şut şansı aradı.
Lan vurdurma lan, vurdurma lan. Yürüye yürüye geldi be.
Muslera son anda.
Offside. Ya bugün nasıl bir futbol oynuyoruz ya? Ya şu maçı bir kazasız belasız bitirsen.
Kime? Osimhen aldı topu şimdi.
Yürü be oğlum be. Yürü be.
Osimhen gidiyor.
Yürü bitir şu işi be. Yürü bitir şu işi be. Gol olsun.
Şut dışarıya. İnanılmaz bir
Ya bunu def edin gidin devre arasında atın bunu gönderin ya. Kafası burada değil ki adamın.
kontrol iyi değil ama topu kazandı. Hakim Ziyech açı aradı. Vurdu. Son anda Sosa dönen top yine Sosa.
Aa, devlet ya.
Kurtarış.
Ya yok artık ya. Girmiyor ya.
Barış Alper.
Ya bitirin artık şu maçı be.
Sarıbayı aldı. Süratli pozisyon Osimhen'i aldı.
Böldük bittik burada ya. Hadi Osimhen ya.
Sosa.
Abi başımıza iş açacağız ya.
Diego Sosa.
Net golleri kaçırıyoruz.
Sara. Sara havalandırdı. Top arkasına doğru Osimhen aldı.
Osimhen hadi bitir yavrum be. Yapsan sen yaparsın, o da kaçırdı. Abi ne oluyoruz ya? Abi söylemek istemiyorum ama filmin sonu belli ya. Golü yiyeceğiz. Berabere bitecek gibi görünüyor maç.
Seferi. Pozisyonu.
Ya Osimhen atsana kendin ya. Mal mısınız oğlum, size bugün ne oldu ya? Ya bu mallık Osimhen'e de bulaştı be. Ya kazasız belasız bir atlatsak şu maçı.
Yerde kalan bir oyuncu var Bodrum Futbol Kulübü'nde. Brazao sağına çekti, sola çekti. Brazao öne kapandı. Gökdeniz direkten döndü.
Dur abi, bu kadar gol kaçırırsan golü yersin yani.
doksanıncı dakika.
Ya bugün büyük aptallık var takımda ya.
Şans anı Galatasaray için şimdi.
Burada direkten dönen Galatasaray abi.
Bu arada Victor Nelsson sevgilisi ona gönderdi.
Adamlar son bir umutla doksanıncı dakikada doksan artı beşte gol arıyorlar yani kaleciyle. Şu maçı bitiremedik, yazıklar olsun.
Arasında.
Bu maçı rehavete bağlayıp unutmak istiyorum. Yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar, hoşça kalın.